Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Devrim kendi evinden buraya geldi. Ve bugün Devrim derken kuzenim. Ve bugün sizlerle birlikte balon şişireceğiz ya da daha büyük bir balon şişirmeye başlayacağız. İlk başta soruları soralım. Devrim, sen balon şişirebiliyor musun?
Şişirebiliyorum.
Peki daha büyük bir balon şişirebileceğini düşünüyor musun bu videoda?
Düşünüyorum. Sen balon şişirebiliyor musun?
Evet.
Peki daha fazla şişirebileceğini düşünüyor musun bu videoda?
Evet. Hadi Devrim'e ilk balonunu verelim. Şişirmeye başlarsa çiğne, çiğne, çiğne. Hadi Devrim, görebilirsin. Başarabilirsin. Biraz hızlı olmanı ta lütfen tavsiye edeyim. Yapamadın mı? Bana geçmeyi ister misin? Tamam. Şimdi ben ilk sakızımı almayı düşünüyorum. Şuradan sakız alalım şöyle. Biraz yırttığım için üzgünüm arkadaşlar. Sakız almak biraz uzun sürüyor. Bayağı sertmiş. Arkadaşlar bayağı kötü acıyor. Bir dişimde ağrı var da.
Videoyu kapatayım mı? Dişim acıyorsa.
Arkadaşlar ben yapamadım, devrimi geçiyoruz.
İkinci balonumu alıyorum.
Devrim dişim mi acıyor? Diğer tarafından yiyebilirsin. Ben de diğer tarafından yiyorum şu an. Bir saniye arkadaşlar. Part ikisi bize birazdan gelir.